Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Özellikle Dorukhan'dan flash bir açıklama geldi. Dorukhan ne zaman dönecek? Ne zaman Trabzon'a gelecek? Şu anki son durumu ne? Bütün bu detayları konuşacağız. Süleyman Cebeci biliyorsunuz altyapıdaki bir oyuncumuz. Kulübümüz bir imza aşamasında problemler çıkmıştı. Birazcık bu oyuncumuzun son durumunu değerlendireceğim. Ne zaman bu iş netliğe kavuşacak? Son durum neler? Takımımızda Süleyman Cebeci arasındaki geçen sözleşme durumunu birazcık konuşalım istiyorum. Artı tabii Trabzonspor takımımız Ankaragücü'yle karşılaşacak. Maç öncesinde bir kadroyu konuşalım. Ve Marc Bartra ile alakalı da Villarreal takımıyla alakalı iddialar var. Bütün bu detayları elimden geldiğince sizlerle paylaşmak istiyorum. Dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar Ankaragücü'yle saat şu anda 5, 3,5 saat sonra karşılaşacağız. Tabii bizim için çok önemli. Ligin hani bize bu kötü günleri unutturabilecek bir kupa maçı olduğunu, bu sezonun telafisi olacağını düşündüğümüz bir maç. Orhan Ak'ın kaderi için, bizim takımımızın gelecek seneki Avrupa Kupalarına katılma umudu için önemli bir gün. Tabii Orhan Ak'ın kadro tercihi çok önemli. İlk 11 çok önemli. Aslında kafalarda hemen hemen herkesin yazacağı, çizeceği bir 11 vardır diye düşünüyorum. Şimdi tabii muhtemel 11'i kalede Uğurcan Çakır. Kalede bir değişiklik yapılıp yapılmayacağı çok önemli. Çok kritik. Orhan Ak bu kritik kararı verip vermeyeceğini ben de merak ediyorum. Ama son anda bir değişiklik olmazsa Uğurcan Çakır'ı bekliyorum. Sağ tarafta Larsen, sol bekte Eren, stoperde Marc Bartra ve Denswil''i bekliyoruz. Orta sahada Bakasetas, Siopis, önlerinde Abdülkadir Ömür, sağ tarafta Visca, sol tarafta Lazar Markovic, İleride de Maxi Gomez'i bekliyoruz arkadaşlar. İlerideki üçlüde değişiklik olmaz. Bakasetas, Siopis'te değişiklik olmaz. Stoper'de değişiklik olmaz. Benim beklediğim orta sahaya bir Doğucan atar mı? Abdülkadir Ömür'ü veya Bakasetas'ın son durumu iyi. Abdülkadir Ömür'ü kenarda bekleteyim ya da Visca'yı veya Lazar Markovic'ten birinden vazgeçip Ömür'ü gene kanada koyayım der mi? Önemli olan detay bu. Çünkü orta sahamızda bir kırılganlık var. Marek Hamšík'i koyabilir mi? Bana göre zor geliyor. Yani geçen maçta koymadı. Bu maçta koyacağını düşünüyorum. Hani Doğucan'ı niye diyorum? Bana göre Doğucan'ı koymaması gerekiyor. Bakın Siopis Bakasetas ikilisi orta sahada evet yumuşak gibi gözüküyor ama iyi kötü orayı götürebiliyor. Siopis çünkü çok özverili. Siopis diyorum pardon. Bakasetas çünkü çok özverili. Çok hani işi bilen, topu bilen ve fedakarlık yapan bir oyuncu. Biz geçen maçtaki dezavantajımız şuydu. Bakasetas yokluğunda Ömür ve Yusuf'un ikisinin de atakta kalması bize büyük problem yaratmıştı. Rakip orta sahalar orta sahayı çabuk geçtiler. Pas atma zamanlaması, pas atma şartları çok rahat oluşturdular. İstedikleri gibi yüzünü döndüler savunmaya. Savunmanın arkasına, arkasına, önüne, üstüne her taraftan pas atma olanağı bulmuşlardı. Şimdi Dediğim gibi orta sahada Bakasetas, Siopis, Ömür %99 oynar arkadaşlar. Bu üçlüyü görürüz. Bir tık Doğucan hamlesi gelirse bir olabilir. 4 tane gol yedik. Buna bir önlem almak lazım. Mental anlamda <laughs> çalışması lazım. Şu kısa dönemde çok fazla bir etki yapabileceğini düşünmüyorum. Zaten Orhan Ak haftalardır takımın başında. Arkadaşlar Marc Bartra'yı konuşalım. Marc Bartra'nın Villarreal takımına İspanya basının yapmış olduğu bir iddia deniyor. Kendisi önerdiği söyleniyor. Ben bunu çok doğru bulmasam da tabii ben Marc Bartra'nın gelecek sene gitmesini bekliyorum. Marc Bartra ile yollar ayrılmasını bekliyorum. Hem maliyeti çok yüksek hem ondan aldığımız verim çok düşük. Hani aldığımız verim iyi olsa tamam, Vitor Hugo gibi bir lejyoner stoperini gönderdin. Arkasına Marc Bartra'yı tut. Eyvallah ama yani şu görüntüde Hüseyin Türkmen'le Marc Bartra'nın arasında bir uçurum yok. Tamam Marc Bartra'yı gönder, Vitor Hugo'yu gönder. Abi defans hattı ne olacak? Kimi getireceğiz? Kimi oynatacağız derseniz de orada eyvallah derim. Tamam. Ama Marc Bartra'nın ciddi bir maliyeti var arkadaşlar. Sadece menajeri bu sene 15 milyon TL'lik dava açtı. İmaj hakkıydı, oydu, buydu derken Marc Bartra'dan biz kağıt üzerinde çok iyi bir oyuncu. Kesinlikle kariyeri çok iyi bir oyuncu. Barcelona patenti var ama olmuyor. Kendini Villarreal'e önerdiği söyleniyor. Eski teknik direktörüne önerdiği söyleniliyor. Bu bir iddia. Sosyal medyada görebilirsiniz sizler de. Ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. Düşüncemi söyledim. Ayrılsa benim için hani kötü olmaz, bilmiyorum sizler ne dersiniz. Tabii Süleyman Cebeci'nin durumuna gelelim. Oradan Dorukhan'a geçeceğim. Süleyman Cebeci biliyorsunuz herkesin yani gündemimize geldi oyuncu, yani bu kadar yani resmen hani kötü, reklamın iyisi kötüsü olmaz derler de böyle bir şey oldu yani. Bakıyorum televizyonda, gazetede, sosyal medyada her yerde Süleyman Cebeci'nin durumu konuşuluyor. Kriz oldu, bu oldu. Çok fazla kriz olduğu bir durum yok aslında. Gazetecilerin yapmış olduğu manşetler bunlar. Bir sorun oldu. Evet, bir moral bozmuş olabilir. Yöneticinin sinirleriyle oynamış olabilir. Çünkü menajeri maalesef çok ciddi isteklerde bulunuyor. Bazı arkadaşlarımız diyor, mesela bir video çektik. Sabah çektiğimiz videoda da konuştuk biraz. Şunu söylüyorsunuz ya, verin gitsin işte millete ne paralar veriliyor, 300 bin euro para mı? Arkadaşlar her işin bir raconu var. A takıma çıkar, topunu oynar, istatistiklerini yapar, istediği parayı alır. Bu işin raconu budur. Uğurcan Çakırlar, Abdülkadir Ömürler, işte Abdülkadir Parmaklar, Hüseyin Türkmenler, işte bizim dönemimizden işte birçok isim, şimdi tek tek saymayayım. Bu oyuncular yani nasıl geldiğini düşünüyorsunuz? Mustafa Yumlu benim dönemimden beraber oynarken yani geldiler, çıktılar. İyi oynadıkça kulüp mesela Mustafa'yı hatırlıyorum bir araba verdi. İyi oynadı, parasına zam yaptı. İyi oynadı, iyileştirmeye gitti. Ya bu böyledir. Ya bu şekilde bir racondur. Altyapıdan çıkan oyuncu para konuşmaz. Para göz olmaması lazım. Menajeri işte dayısı geldi, dayısı görüşmüş. Menajer uzaktan müdahale ediyor. Menajerine bir kere saf dışı bırak. Menajerine görüşmek istemiyoruz iletti Trabzonspor takımı. Ünal Karaman yıllar önce demişti. Menajerle karşıma çıkan oyuncu istemiyorum demişti. Altyapıdan oyuncu istemiyorum demişti. Nitekim öyle oldu. O oyuncunun da şu an nerede olduğunu bilen var mı?
Demek istediğim olay her şeyin bir raconu var arkadaşlar. Altyapıda sen bunu kırdırırsan her gelen altyapıdan oyuncu senden paralar isteyecek. Bir kere oyuncunun gözü önce parayı görmemesi lazım. Önce gözü formayı görmesi lazım. Sonuç olarak çarşamba günü kararını ver. Bize gelsen dediler. Eğer kararını vermezse oyuncu kendisi bilir. Bakın şu an kupa maçı var. Kadroda yok. Neden? Bu muhabbetlerden dolayı. Süleyman Cebeci'nin durumu çarşamba günü netlik kazanacak. Çarşambaya kadar müsaade etti Trabzonspor takımı. Çarşambadan sonra kararını verir. Eğer olumlu bir şekilde dönerse A takımda devam eder. Antrenmanlarına devam eder. Olumsuz bir karar verirse kulüp onunla alakalı bir yaptırım kararı alır mutlaka ve gözden düşürür. Sonuçta arkadaşlar Trabzonspor takımından kimler geldi, kimler geçti. Düşündüğümüz, konuştuğumuz oyuncuları baktığımız zaman Süleyman Cebe gelecek yetenek olabilir. Altyapıda leblebi gibi atmış olabilir ama altyapıda attığın leblebi gibi goller yukarıda çok fazla sana hani o paraları verdirtmez. Sen o paraları almak istiyorsan o altyapıda yaptıklarınla beraber yukarı gelirsin. Tabii ki de seni ezmeyecek, seni hayatını devam ettirebilecek, tabii takım içerisindeki kopukluğu yaşatmayacak bir parayı alırsın. Ve o parayla beraber de oynadıkça da üstüne koyarsın. İşte gollerine prim yazarsın, bonuslar istersin. Bunlara eyvallah. Ben Trabzonspor takımında çıkayım, 15 tane gol atacağım desin Süleyman Cebeci. İnanıyorum 5 milyon TL değil 10 milyon TL de verirler. Bonuslara verirler ama net 6 milyon paralı bu paralara vermezler arkadaşlar. Ve Süleyman Cebeci'nin kaderi çarşamba günü belli olacak. Bu benim düşüncem. Sizlerin düşüncesini de merak ediyorum. Gelelim Dorukhan'a. Dorukhan Toköz nerede arkadaşlar? Dorukhan Toköz neden dönmüyor? Dorukhan'ı biz hepimiz merak ediyoruz. Son durumuyla alakalı ben sabah şunu söyledim. Dorukhan kardeşimle alakalı kulübün bir açıklama yapması gerekiyor. Çünkü çok ciddi anlamda zan altında kaldı. Oyuncuya ciddi bir yüklenme, ciddi bir kamuoyu oluştu. Bu nerede bu oyuncu, ne yapıyor diye ve ben net bir bilgi bilmeden zan altında böyle hani günahını almak istemiyorum oyuncunun dedim. Ve oyuncunun ağzından bir açıklama geldi ve kritik bir açıklama, önemli bir açıklama. Ameliyatımdan sonra doktorum ve özel fizyoterapim eşliğinde devam ettiğim çalışmalarım için İstanbul'da bulunuyorum. Takıma katılmam sağlıklı olduğu zaman ise önümüzdeki sezon başı kampı olarak planlandı. Önümüzdeki sezonun başında gelecek. Yani Ağustos gibi, Temmuz-Ağustos gibi gelmeyi planlıyor. Kulüp doktorumun, hocamın, yönetim kurulunun haberi olduğu bu süreçte her gün genelde 2 antrenman yaparak önümüzdeki sezonu en iyi şekilde hazırlanıyorum. En kısa sürede sahaya dönmek için kendimi zorladığıma emin olabilirsiniz. Takımın yanında olmak için gerektiğinden fazla çaba sarf ederek bu sezonda en azından süre almak için tüm olanakları zorluyorum. Yakın çevrem, kulübün bilgisi olduğu gibi sizlerin de bilmesini isterim. Sevgilerimle demiş. Dorukhan Toköz'ün bu açıklaması önemliydi. Sadece şunu söyleyebilirim.
Dorukhan Toköz'ün zaman zaman Trabzon'a gelmesini bir abisi olarak söylüyorum. Neden söylüyorum? İstanbul'da oyuncu fizyoterapistim eşliğinde çalışıyorum diyor. Doktor kontrolüne her gün gidiyor mu? Hayır. Fizyoterapist, özel bir fizyoterapist varsa alsın fizyoterapistini. Gelsin Trabzonspor takımına. 3 gün 4 gün neyse kalsın, çalışmalarına devam etsin. Göz önünde bulunması gerekiyor. Takım arkadaşlarının yanında olması gerekiyor. Tamam, sezon başına dönüş yapacak. Oyuncudan umut kesilmiş. Belki tamam, ne zaman sağlıklı olacaksan o zaman gel. Trabzon'da hani gelmesen olur denmiş. Şu an bir boşluk olduğu için bunun söylendiğini düşünüyorum. Bir teknik direktör, işte Şenol Güneş, işte Samet Aybaba, Rıza Çalımbay, Hikmet Karaman, Abdullah Avcı dahil gibi isimlerin buralarda çalıştığını düşünseydik şu an şu ortamı kimse izin vermez. Bizler de sakatlık geçirdik. Sakatlık geçiren birçok arkadaşımız da var. Dorukhan'ı ben anlayabiliyorum. Psikolojik olarak belki orada biraz daha rahat. Orada belki ameliyat oldu, doktora gidip geliyor sürekli. Eyvallah ama Trabzon'a gel, 2-3 gün orada çalışmalarını yap. 2-3 günde olsa git İstanbul'a. Git gel yapman gerekiyor. İstanbul Trabzon arası gidip gelmen gerekiyor. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde bir sakat oyuncunun takımdan 1 sene 6 ay 8 ay uzakta kalması doğru olduğunu ben düşünmüyorum. Gelip dönmen lazım kardeşim diyorum. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince detayları verdim. Trabzonspor takımımızın maçı var. Canı gönülden başarılar diliyorum. Vurdun gol olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.